Herkese selam. Bugün Google Ads Remarketing reklamı, yani yeniden pazarlama reklamı kuracağız. Hemen başlıyorum. Ee, öncelikle daha anlaşılır olabilmesi için e, birkaç maddeye ayırdım. E, öncelikle veri kaynağını sitemize bağlamalıyız. E, ardından Google Ads yeniden pazarlama kitlesi oluşturacağız. Ardından Google Ads yeniden pazarlama reklamı vereceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle Google Ads yeni arayüze geçiş yaptı. Ben hem yeni arayüzde hem de eski arayüzde bu alana nasıl ulaşabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle ana sayfada olduğumuzu düşünerek araçlar diyorum. Paylaşılan kitaplık altında kitle yöneticisine geliyorum arkadaşlar. Veri kaynağı diyorum. Google Ads etiketinde kaynağı düzenle diyorum. İlgili işletme türünü seçtikten sonra kaydet ve devam et diyorum. Etiketi kendiniz yükleyene geliyorum arkadaşlar. Bu kodu head bölümüne, web sitemizin head bölümüne yapıştırmalıyız arkadaşlar. Bu kodu da etkinlik snippet'ını da e, head bölümünün peşine yapıştırmalıyız. Yani Google etiketinin altına da bu kodu yapıştırmalıyız arkadaşlar. Bu kodu nasıl yapıştıracağınızı bilmiyorsanız e, web sitesi servis sağlayıcınızla görüşün. E, kodu kendilerine iletin. Onlar ilgili yere kodu yapıştıracaklar arkadaşlar. E, isterseniz de etiketi e-posta ile yetkili birine gönderebilir. Kendilerinin, kendilerinin eklemesini sağlayabilirsiniz. E, isterseniz de bir sonraki e, aşamada Google etiket yöneticisini, yani Google Tag Manager'ı kullanarak Google Ads Remarketing etkinliğinde dönüşüm kimliğine bu kodu yapıştırıp devam diyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam dediğinizde kitle kaynağı, veri kaynağı web sitemize eklenmiş olacak arkadaşlar. Ee, bir de eski arayüzde bu alana nasıl ulaşabileceğimizi göstermek istiyorum. Görünüm diyorum. Eski tasarıma geçelim. Ee, araçlar ve ayarlar, paylaşılan kitaplık altında kitle yöneticisine geliyorum arkadaşlar. Veri kaynağı diyorum ve az önceki işlemi yaptığım gibi e, Google Ads etiketinde kaynağı düzenle diyorum ve aynı işlemleri burada da uyguluyorum arkadaşlar. Biri eski arayüzde nasıl ulaşabileceğimizde, bir de yeni arayüzde nasıl ulaşabileceğimizde arkadaşlar. E, hemen e, aşamalara geri dönmek istiyorum. E, web sitesi kaynağını sitemize bağladık. Şimdi Google Ads yeniden pazarlama kitlesi oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız? Hemen başlayalım. E, bunun için segmente geliyorum. E, veri segmentlerinde artıya basıyorum. <clears throat> Pardon. Web sitesini ziyaret eden kullanıcılar, uygulama kullanıcıları, YouTube kullanıcıları veya özel kombinasyon seçebilirim arkadaşlar. Bizim isteğimiz nedir? Web sitesi ziyaret eden kullanıcılara remarketing yapmak olsun. Artıya basıyorum. Şimdi e, öyle bir sayfayı Öyle bir sayfayı e, segmente etmeliyim ki, dönüşüm kurmalıyım ki spesifik olsun. Yani sitenin tümüne yapmam bir mantık e, içermeyebilir. Tabii ki de sat, ürünü sattığımız sektöre göre değişkenlik gösterebilir. Şimdi bunun daha anlaşılır olabilmesi için mesela bu firma cep telefonu kılıfı satıyor. Cep telefonu kılıfı yeniden pazarlama diyorum. Segmentin adını bu şekilde oluşturuyorum. Web sayfasının ziyaretçileri diyorum. İşlemi ayrıntılandır. Şimdi e, burada ne dedik? Cep telefonu kılıfı yeniden pazarlama. Yani ben buraya sayfa U R L'i cep telefonu kılıfı içeren bir sayfa yazmalıyım arkadaşlar. Buraya geliyorum. Web siteme giriş yapıyorum. Kılıflara geliyorum. Ve burayı alıyorum arkadaşlar. U R L'i kopyalıyorum. İçerir dersem e, bu sayfayı ziyaret etmiş, otuz gün içerisinde bu sayfayı ziyaret etmiş tüm kullanıcılara remarketing e, reklamı çıkabilmem için kitleyi oluşturmuş olurum. İstersem e, artı diyebilirim. Mesela e, şimdi burada gördüğümüz gibi iki tane e, kategori var. Şimdi burada e, içermez dersem, bu içerir kılıftı ya, içermez dersem ve lansman kılıfı seçersem, buraya da lansman kılıf yazarsam arkadaşlar, hatta şunları kaldırabilirim. Lansman kılıf yazarsam e, direkt kılıf kategorisine remarketing yapmış olacağım. Ancak lansman kılıf kategorisine remarketing yapmış olmayacağım. E, bunu daha ayrıntılanmak için anlat, anlatmak istedim. E, devam diyorum. E, istersen boş bir segmentle başlayabilirim. Yani bundan sonra, bugünden, bu saatten sonra web sitemin ilgili sayfasını ziyaret eden kitleye e, remarketing yapabilirim. İstersem de son otuz günlük segmente, yani son otuz günde web sitemin ilgili U R L'ini ziyaret etmiş kitleye remarketing hedef havuzu oluşturabilirim arkadaşlar. Segmenti oluştur diyorum. Ve segmentimiz oluştu. Ee, hemen aşamalara geri dönüyorum. Veri kaynağını siteye bağladık. Google Ads yeniden pazarlama kitlesi oluşturduk. Şimdi de Google Ads yeniden pazarlama reklamı nasıl vereceğiz arkadaşlar? Bundan bahsedeceğim. Hemen geliyorum. Kampanya diyorum. Yeni kampanya. Şimdi e, <laughs> remarketing'i nasıl yapabiliriz? E, mesela görüntülü reklamda remarketing e, uygulayabiliriz. İstediğimiz satış olsun arkadaşlar. Bu arada bundan tekrar bahsedeyim. İstediğimiz satış mı, potansiyel müşterilere ulaşmak mı, web sitesi trafiğini arttırmak mı, form doldurtmak mı, ürün veya markayı değerlendirme adına, marka bilinirliği mi, uygulama tanıtmak mı veya konumumuza fiziki kitle çekebilmek mi arkadaşlar? İstediğimiz satış olsun. Devam diyelim.
E, görüntülü reklam ağını seçiyorum. Web sitesini U R L'ini yazıyorum. Kampanya adı da e, cep telefonu kılıfı yeniden pazarlama dedim. Devam diyorum arkadaşlar. Ülkeyi seçiyorum. İstersen buradan başka bir konum seçebilirim. Mesela Türkiye, e, Almanya istersen buradan Almanya'yı seçebilirim. Başka bir ülkeyi seçebilirim. Mesela Türkiye'yi seçip istediğim bir ili de mesela İstanbul olsun hariç tut diyebilirim arkadaşlar. Böyle bir isteğimiz yoksa sadece Türkiye seçebiliriz. E, diller mesela e, İngilizce, Almanca gibi diller ekleyebilirim. Bu diller şu işe yarıyor. E, daha doğrusu şu e, dili içeriyor. Bilgisayar kullanım dili, yani konuşma dili değil, bilgisayarın kullanım dilini, e, daha doğrusu e, Google Chrome'dan da çekiyor olabilir. Bilgisayarın kullanma dili arkadaşlar. Devam diyorum. E, bu kampanya için günlük harcayacağımız bütçe, örnek veriyorum, ilk aşamada otuz T L ile başlayabiliriz. Dönüşümleri nasıl kurmadık, dönüşümleri nasıl kuracağınızı bilmiyorsanız dönüşümleri ku-, nasıl kuracağınızı, e, anlattığım video var. Onu mutlaka izleyin ve dönüşüm üzerinden, e, mutlaka seçin. Dönüşümleri seçmezseniz, e, kampanyanız sağlıklı ilerlemez arkadaşlar. Hedef işlem başına bir maliyet girmek istemiyorum. Ben ne kadar harcayacağını bilemiyorum. E, o yüzden dönüşümleri en, otomatik en üst düzeye çıkar deyip sonraki diyorum arkadaşlar. Hedeflemeye geldim arkadaşlar. Kitle segmentine tıklıyorum. Göz at diyorum. Ee, az önce bir veri kaynağı oluşturmuştuk. Ee, veri kaynağını sitemize bağlamıştık ve kitle oluşturmuştuk. Ee, burada da kitleyi seçebilmek için verileriniz ve benzer segmentlerinizi seçiyoruz. Web sitesini ziyaret eden kullanıcıları seçiyoruz. Burada bulalım arkadaşlar. Evet, cep telefonu kılıf yeniden pazarlama seçiyorum. Yani bu kitleye ben yeniden pazarlama yapacağım. Sonraki diyorum. E, lenipa nokta com burada bir hata vermiş. E, H T T P'si kullanılıyor. Şuradan alalım arkadaşlar. Evet, şimdi olacaktır. E, önerilen resimler demiş. Daha önceden benim web sitemde olan görselleri çekiyor buradan. Ben harici bir resim eklemek istiyorum. Ee, mesela bunu ekleyelim. Şu an bunun bir önemi yok. Siz burada, e, hangi görselleri eklemeniz gerektiğini Google'a Google Ads görüntülü reklam için kullanılan görsel boyutları deyip bu görselleri hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Kaydet diyelim. E, logo eklememiz gerekiyor bir adet. Logoyu buradan, e, daha önce seçmiş, otomatik bulmuş arkadaşlar. Kaydet diyorum.
Başlık eklememiz gerekiyor. Eğer videomuz varsa video ekleyebiliriz. Başlık ekleyelim. Mesela cep telefonu kılıfı modelleri. Ee, kılıf modelleri uygun fiyatlı gibi arkadaşlar e, başlıklar eklememiz gerekiyor. Burada birden fazla başlık eklemenizi tavsiye ederim. Toplam beş adet başlık diyor. Siz beşini de doldurun. Google bunlardan en uygun olanını e, otomatik olarak kitleye sunsun. E, uzun başlık ekleyelim. Buna da bir örnek vereyim. Mesela cep telefonu kılıfı modelleri, hızlı kargo ve avantajlı fiyatlarla lenipo nokta com'da gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu e, kampanya remarketing olduğu için şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Ben web siteme bir müşteri girmiş, e, alışveriş yapmamışsa e, ben buna remarketing'i şöyle çıkayım. E, buna yüzde on beş indirim yapayım ya da yüzde on indirim yapayım, fark etmez. Bir indirim tanımlayayım ve bunu reklamda çıkayım. Yani e, şöyle bir görsel hazırlatabilirsiniz. Size özel lenipo nokta com'da yüzde on indirim siz, e, sizi bekliyor gibi bir görsel hazırlatıp e, karşısına çıkabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada remarketing olduğu için müşteri daha önce bizim hedef belir-, belirlediğimiz hedef sayfayı ziyaret etmiş oluyor. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunması önemli. E, açıklama eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Zorunlu bu alan. E, ben buraya test yazıyorum. E, açıklamayı dediğim gibi siz de doldurabilirsiniz. Burada açıklamaları e, ne kadar fazla doldurursanız reklamın gücü o kadar iyi olacaktır. Sonraki diyorum. Hata kontrolü yapıyor, reklamı inceliyor arkadaşlar. E, hemen kontrol edelim, hatayı düzeltelim. Hedef sinyal, hedefleme sinyalleri çok az demiş. Sorunu çöz diyelim. En az bir kare resim eklemeniz gerekiyor diyor arkadaşlar. Kare bir resim ekleyelim. Evet. Ee, hedefleme sinyali yeni kurduğumuz için arkadaşlar çok dar olduğunu söylüyor e, Google bana. Ama buraya e, buradaki amaç remarketing olduğu için içeride havuz biriktikçe benim kampanyam e, bütçe harcamaya geçecek arkadaşlar. E, bilgileri kontrol ettikten sonra kampanyayı yayınla diyorum ve kampanyam yayınlanmış oluyor. E, bu, bu videoda göstereceklerim bu kadardı arkadaşlar. Neler yaptık hızlıca e, tekrardan göstereyim. Veri kaynağını sitemize bağladık. Google Ads yeniden pazarlama kitlesi oluşturduk ve Google Ads yeniden pazarlama reklamı verdik.
E, hangi kampanyada verdik? Görüntülü reklam kampanyasında verdik arkadaşlar.